Harbiden de buradan çok güzel görünüyor Serhat.
Kartal gibi duruyor ya kuş.
Yani keşke bizim olsa.
Ey yavrum ey. Ha, yan çatıda yüz lirası var. Bize gelince on lira eder.
Oo, kuş güzel. Gitme gitme ne olur. Sabahtan beri bağırıyor arkadaşlar bana. Burada kaçak var diye. Bir tane Mardin var ama o bizim Mardin zannettim. Demin tereddütlü davranıyordu orada. İnmiş, haberim yok. Orada bağırıp duruyor Caner. Kaçak var, kaçak var diye. Ben de bakıyorum bakıyorum görmüyorum. Şimdi orada bir tane Mardin var. Bizim çatıya atan Mardinler burada ikisi. Su da çıkarayım. Da yukarı kuş da çıkarayım. Çıkın lan, kaçak var. Adam kaçak var, kaçak var diyor. Hala oradaysa tabii. Girmeyin lan içeri. Suyu da çıkarayım ben aga. Bir an zannettim o geldi. Şu an göremiyorum. Mardin'in yanına gelse. Şu an burada görünmüyor. Ha, oraya gelmiş. Evet, kaçak buraya gelmiş. Demin kendini gösterdi. Evet. Kaçak nerede? Kaçak.
Evet. Kaçağımız bu arkadaşlar. Ayna kuyruk galiba. Suyu da indirdik. Hatta suyu indirirken dökmüşüz. Yapabilirsin dostum. Evet, videoyu kaçakla bağlayalım. Gel. Valla Caner olmasa hiç haberim yok. Çocuk oradan bağırıyor, çağırıyor. Kaçak var, kaçak var. Ben de yukarı uçan kuşlara bakıyordum. Oo, kuş güzel. Gitme, gitme ne olur. Atacak. Lan. Aha, karşı yere attı. Vay be, kuş güzel aga. Ayna kuyruk. Hadi be, şuraya attı. Şu pacaların orada. Vay be, taklada inemedi ki hayvan. Oradan gel bari buraya hadi. Evet. Videoyu kaçakla bağlayacaktık ama bayağı esiyor burası. Biraz geriye çekileyim. Bunu aşağıda beslemişler galiba. Aşağı bak. O ne lan? Atmaca zannettim. Fiko da kuş uçurdu. Yukarıya kuş çıkarayım. Nasip kısmet. Kuş güzel ama. Serhat'ın tam sevdiğinden ayna kuyruk. Fiko da bize şov yapıyor. Lan şu yuvaya çıkıyor, yuvaya. Çık şöyle.
Amcaoğlu, en sevdiğin kaçak geldi, dama indi, inemedi, oraya attı. Ayna kuyruk Mardin.
Ha şuraya ben aşağıdaydım, şuraya düştü. Aa gene kalktı düştü.
Kalktı mı?
He.
Nereye düştü? Ha orada. Dedim başka yere. Geldi buraya. Caner orada kendini yırtıyor. Kaçak var, kaçak var. Ben göremiyorum.
Buraya mı düştü?
Şu köşeye düştü, oradan buraya geldi. Havalandı, aşağı inemedi, gitti oraya attı. Ben ne diyorum? Serhat, demin diyorum Serhat'ın en sevdiği şeyden. Bakalım amcaoğlu getirtebilecek mi kaçağı arkadaşlar? Şu güzel takla atıyor ama ha.
Yeni oyuna girmiş.
Takladan inemedim.
Fikret. Karışma bende. Bende. O da onu diyor zaten.
Ben işte kuşu görmüyorum. Ben hep buraya bakıyordum. Sonra buraya geldi kuş.
Bende. Ayağımda marka var.
Gelir mi oradan amcaoğlu? Sen bu işlerden uzmansın.
Gelmez.
Amcaoğlu.
Oyuna yeni girmiş kuş nasıl geldi? Kalktı mı taklayı.
Oğlum oraya nasıl attıysa bizim bu kümesin üstüne de atar.
Oyuna girdiyse o kuş kalkıp taklayı vuracak, yamulacak, daha arkasına bile bakmayacak. Başka yere düşecek.
Baktı işte, üç kere indi bu çevremize. Biri de bu çatının üstü olabilir.
Belki de ben şimdi demin bahçeye bakıyordum, çat çat etti.
Oydu işte. İnmeye çalıştı, inemedi. Kalkınca da
Bismillah, sanki deprem oldu ha.
ben hissetmedim. Senin tansiyonun yükselmiştir. <laughs>
Harbi mi?
Ben bir şey hissetmedim, bilmiyorum.
Yeminle ama böyle oynadı sanki binada.
Senin tansiyonun oynuyor. Sen otur. Kuş güzel olunca tansiyonu <laughs> tansiyonun yükseldi.
Ulan baş... Vallahi tırstım ha dedim, deprem mi oldu ya? Bina ayağımın altında böyle yay gibi oldu ya.
Yok canım o kadar. Sen, senden kaynaklı bir şey. O kadar hissetmesek de biraz hissederdik. Olduysa biraz sonra sosyal medya sallanır hemen. İstanbul'da deprem.
Hı, tarafa doğru geliyor. Gel.
Gel yemin iyisi burada gel. Fikret'e gitme aç kalırsın gel. Reklamlar oynuyor yem attığına bakma. Üç tane üç tane veriyor.
Serkan yazmış ya, Murat güzel yem atar gibi yapıyor. <laughs>
Üç tane çok diyor bir tane veriyorum diyor ona göre düşün.
Köşe.
Ya ya.
Aş.
Yemin iyisi burada gel. Gel gel. Evet gel gel. Ağır ağır gel gel gel.
Geliyor geliyor. Şimdi Serhat sen yemin iyisi diyorsun ya.
Gel gel gel.
O salladığın yem kimin biliyor musun?
Kimin?
<laughs> Fikretlerin.
Allah Allah. Niye?
Yem bitmişti, Şükrü'ye söyledim, yarım çuvala yakın getirdi.
Bir de ma şeyde var. Aa, geldi.
İşte oradan getirmemiş Ahmet.
Gel yemin iyisi burada gel. Bekleme orada gel. Kafanı bulandırma.
Sağa sola bakma. Yürüye yürüye gel, buradan seni alırız.
Gel vatandaş gel. Perihan abla şey Şakir de bu yemden yedi, Perihan ablaya aşık oldu gel. Ulan gıt gıt ediyorlar ya böyle küt diye vuracağım.
Şey diyor. Dolapçı yapıyor. O Arap dolapçı var ya.
Atıyorum gitmiyor. Hasan abi.
O Mardin. Evet arkadaşlar.
Adamın kralı be. Çek amcaoğlu. Teyzemin oğlunu çek, teyzemin oğlunu.
Hasan Cabulu.
Milletin yuvasını başına yıkan adam.
Adam sabahtan beri çalışıyor ya.
Hasan abi.
Emektar adam.
Bir el salla, el salla. Milletin evini başına yıkan adam.
Yuva yıkıcı Hasan. <laughs> Adam ekmeğinin peşinde. Tadilat yapıyor Serhat, senin yaptığın şeye bak ya. Bir de teyzenin oğlu olacak ya.
Ha. Hasan abi ne iş yapıyor? Yıkım işi. Ya dedim ayıptır öyle deme ya. Milletin yuvasını başına yıkıyorsun dedim ya.
Seninki geliyor.
Gel gel gel. Gel. Yavaş gel. Heyecan yapma. Panikliyorum bak aralara takılıyorum bak. Gel. Görüyor musun? Beni dinliyor Fikret. Bak bak. Gördün mü? Çakmakla kuyruk. Elinde yemi tutuyor vermiyor kuşlara. Bak yalandan yapıyor. Gel.
Dur şu kamerayı başka yere tut ya.
Niye lan?
Bayan camda şimdi yanlış anlayacak, dayak yedirteceğim bize ya.
Oraya, oraya, oraya tutmuyorum ki. Aha geliyor kuş.
Kuşu aç. Gelecek o.
Kuşu aç zaten de demin.
Ta bu çatıya kadar gelecek. Bak iddia ediyorum.
E gelsene, oradan alamazsın ki.
Bak. Sen bak dinle beni, nerede? Yabaniler nerede?
Hayır, oradan alamazsın. Oradan kalkarsa belki buraya gelir.
Yok yok. O buraya o kalkmayacak zaten. Bak şimdi. Yabani olsaydı iki tane yem atayım bak. Bak bak bak.
Aç ya, buraya inmeye çalıştı zaten.
Hayvanı göre nasıl aç?
Suyu da ben çıkardım. Yem de attım.
Ama bu rüzgar, o oradan attı mı kalkar takla vurur. Bu rüzgarla oraya zor iner. Ulan öyle diyorum ya, baskı gibi iner bir de rezil eder beni.
<laughs>
Rüzgar çok, bir de kuşu yeni oyuna girmiş herhalde. Güzel ayaklı kuşmuş ha, değil mi?
Güzel ya.
Yakın çekim yap da gelmese de.
Şu odağı ayarlayayım da odak şeyde uzağa ayarla.
Ya ne odağı oluyor, elin ayağın titriyor, bir de odak ayarlıyorsun ya.
Oğlum bunlar tek teknik konular, sen anlamazsın.
Oo.
Senin zekan yetmez. Heh, ayarladım.
Bak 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 bak.
Şöyle zoomlayalım. Kuşun güzelliğini görsün arkadaşlar.
Ya ya ya.
Harbiden de buradan çok güzel görünüyor Serhat.
Kartal gibi duruyor ya kuş.
Yani keşke bizim olsa.
Ey yavrum ey. Ha, yan çatıda yüz lirası var. Bize gelince on lira eder.
En azından bir güzel kapak resmi alırım şöyle.
Evet kuşa bak. Üf be.
Çıkal oradan.
Yaşım geçti. Yaşım çatılara çıkacak halim yok.
Şükrü'yü çağıralım. Hop. Baska gibi attı oraya.
Yemin et.
<laughs>
Hay Allah ya.
Şimdi oraya atacak. Şu filenin ucuna ip şey iplik bağlayıp üstüne atarız.
Ben ne dedim, o kuş ta buraya gelecek.
<laughs>
Tam buraya gelecek dedim o kuş.
Sopa bağlayalım fileye. Uzatalım.
Gel lan.
At yedim at.
Sen benim lafıma uydun ya, sana yem vereceğim. Gel.
En azından karnını doyursun.
Gelmesen de sana yem vereceğim. Gel. Bak nasıl gidiyor yeme bak. Bak.
Aç hayvan ya. Neyse besle.
Sazlıymış ya. Sazlı olmasa.
Abi kuş güzel ya. Boş ver sesli sesini.
Kuş güzel güzel bak. Kuyruklar kanatlarının altında şey. Kuyruklar dik duruyor. Kanatlar altta duruyor. Bak kuşun ya pehlivan gibi duruyor. Ey yavrum ey. Paçaya bak.
Hemen yabanlar geldi.
Evet bak işte burada be. Lan beni yalancı çıkartmadığın için verdim sana o yemi ha.
Sen kalkar takla atar inemez dedin.
Yo ama bu çatıya gelecek dedim. Bak oradan buraya gelecek dedim.
Zehir gibi aç ama ha.
Mardin kuşu ya.
O kapağı açar alırsın aslında sen.
Ne kapağı? O kuşu yakalayamazlar.
Çatı çıkış kapısı.
Kim çıkarsa çıksın.
Ya ya.
Ee, böyle bakacak mıyız?
Bak şimdi yabanileri alacağım buraya, o da gelecek buraya.
Kesin.
Ya şu Fikret'in kuşunu çeksene buraya.
Oradan gitmemiş ki zaten, burada kalmış o.
Aa çek çek. Yalandan avucundan dolduruyor yemi. Tövbe kuşu atlıyor. Kuş açlıktan buraya geliyor.
Kuş gece bizim kümeste kalmış, haberin yok. Senin kümesten çıktı.
Bu.
Evet. Hey yavrum.
Yok ya.
Ulan ben açtım, çıktı içinden.
Dün attım ben onun. Bir tane mavileri geldi gece karanlıkta.
Evet. Fark etmemişsin, o da kalmış içeride. Beleşten yemiş yutmuş. Evet arkadaşlar, kuş gerçekten güzel ama buraya gelme ihtimali belli de olmaz ya. Bir niyetlendi kalkacak sanki ama.
Ya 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 ya. Bak şimdi orada yemler, yabaniler buluyor ya. O yemler bitsin, yabaniler çıkacak. Sonra o kuş da onları görecek, buraya çıkacak. Göreceksin, gelecek.
İnşallah. İnşallah. Şu duvarın dibine getir, fileyi üstüne atalım, alalım.
Neyi ya?
İple çekeriz, uçurtma ipiyle.
Ya yürü git işine ya.
Niye? Dolandığı zaman gelir. Balık yakalar gibi yakalarız du- duvarın dibinden.
Üçgen bağlama iki taraftan bağlayacaksın. Geldiği gibi şey gibi. Kova gibi yapacağım sen. Çektim yukarıda içinde kalacak.
Öyle değil, üstüne atarız diyorum ben. Öyle senin dediğin gibi de olur. Uçurtma gibi bağlayalım.
Uçurayım mı?
Lan
Dur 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 o kuş buraya gelecek. Dur. Ne?
ne yapıyorsun amcaoğlu ya? Bunlar havadayken uçur bari. Amcaoğlu kötü şakalar yapıyorsun. Evet, yurt dışında ezan sesini özleyen kardeşlerim için de böyle bir vesile oldu. Bir defa böyle olmuştu. Arkadaşımız teşekkür etmişti. Özlemiştik ezan sesini böyle diye.
Gelse gelir o ya. Fileyi yapsana sen öyle.
O uğraşacağım file ne? Zaten file götür.
Ha sen bu kelebeğe de diyorsun. Kelebek de gelmiş yine.
Ne?
Kelebeğe de gelmiş ya. Şükrülerin ya. Şu gece burada kalmış. Şükrü etti etti yakalayamadı. Geldi buraya. Ne olacak böyle?
Ne ne olacak? Kuş buraya gelecek, sen kuşun kafasında bekliyorsun. Allah Allah. Sen geriye git bak, o kuş kendini atacak, buraya gelecek.
Kafası mı burası? Kesin gelir.
Sen orada duruyorsun, kuş gelir mi?
Hadi geri çekiliyorum amcaoğlu. Gelsin bakalım. Aha da
Fikret, yakalarsam sana vereceğim ha.
ne diyor? Yukarıdan kuş var diyor.
Senin mi?
Hangisine diyor?
Akbaba gibi adam ya. Havadaki kuşları gösteriyor böyle.
Ben şu...
Bak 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 bak.
Aha kalktı.
Az büyük sözü dinle amcaoğlu ya.
Ya bırak. Demin de çatıdaydı.
Nereye düştü?
Bilmiyorum. Buradan görünmedi.
Baştan görseydim o kuş buradaydı. Yemlik yoktu yani. Ben dedim kuş gelecek. Sen kuşun başında bekliyorsun.
Bak bakayım nereye düşmüş.
Ha, çatıya düşmüş.
Yan çatıya.
Arkasındaki çatıya düşmüş.
Tamam oradan oradan yukarı gelir.
Oradan daha rahat. Karışma bende.
Ha, şurada arkadaşlar.
Gel lan.
Ben kameranın oradan ayarlayayım. Büyük ihtimalle gelecek oradan. Çatıya, bizim çatıya yemez. Kuş kalktı arkadaşlar. Havada kuş. Gidiyor o tarafa. Gidiyor da gidiyor. Gözünün çapağını yediğim. Yusuf emmiye doğru gidiyor. Ben de o Fiko gibi oturarak çekiyorum. Aha bir kuş daha.
Böyle.
O yine bir yere atacak.
Düşer o fazla uzak. Çabuk.
Düştü mü?
Yok düşmedi de bir Mardin daha takıldı yanına.
Oo, artık. Yusuf abinin o abi belli.
Ha. Ha Yusuf abim de çıktı.
Aynen çıktı tavana.
Ona gitse bari diyeceğim ama oraya da gitmez. Aa attı oraya. Şu çanak, bol çanak var ya. Oraya attı. Şu dama attı arkadaşlar. Şurada bir yerde şu an ekrandan göremiyorum. Ama daha bize yar olmaz. Attığı taklaları izlemek yanımıza kar kaldı.
Kar kaldı.
Hep amcaoğlunun yüzünden ya. Bana kalsa onu, bana kalsa onu yakalardım amcaoğlu.
Gitti, gitti iki
Sen çok amatörsün, çok.
gitti çatıya attı iki gözümün çiçeği.
Panik yapıyorsun. Yok şöyle olacak, yok böyle olacak. Aç da okeyini oyna da rahatlaydı.
Değil mi?
<laughs> Gitti Şükrü. Veda etmeden çekti gitti. Güzel kuştu ama.
Şükrü şey Şükrü
Gerçi biz yakaladım hemen sahibi çıkacaktı ya.
yüz lira devam ediyor.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da öyle bağlarız diğer bir önceki çektiğim videolarda. Yapacak bir şey yok.